Arkadaşlar, normal ambalajcıdan 200 adet 3 TL'ye bir poşet pipet aldım. Maket bıçağıyla ince de kesiyorum. Çok da düzgün oluyor. Şöyle kestim. Takımı da basit. O aralarda birbirine şöyle sıkıştırıyor. Yine şöyle hemen basitçe. Dandik olur diyordum ama olmadı. Gerekirse bunları çıkar mı diye bantlayabilirim aslında. Yani şöyle şurayı sıkıştırıyorum güzelce. Gayet de iyi duracak. 3 çeşit ayrı ayrı birbirinden ayrı renkler aldım. Artık hangisini istersem. Şöyle şurası sıkıştırıyor birbirine. Büyük ihtimal çıkmaz herhalde. Ama biraz durum bu. Sonra bir daha resim çekerim.